Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlere Minecraft Wurst kurulumunu göstereceğim. Hemen başladım şöyle. Arkadaşlar öncelikle Fabric kurarak başlıyoruz bilgisayara. Bende vardı ama ben yine de bir kurayım. Ya da ben kurmayayım, göstereyim, evet. Fabric'e giriyorsunuz. Şurada işte loader var. Oradan indiriyorsunuz bunu. Download for Windows. Evet, tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu hile 1.14'ten son sürüme kadar mevcut. Haberiniz olsun yani, çünkü 1.14 aşağısında yok, çünkü Fabric'in ilk sürümü 1.14. Fabric'te çalıştığı için. Tabi Forge'da çalışıyor muydu tam emin değilim, çalışıyorsa siz başka kişilerde izlersiniz eğer Forge'da kuracaksınız. Ama benim örneğim Fabric'te, neyse çok boş yaptım. Burada istediğiniz sürümü seçiyorsunuz. Ben 1.14.4'e kuracağım. Son sürümü seçin. Install deyin. Tamam, kuruldu. Zaten kısa sürüyor. Sonra Wurst'un sitesine gidiyorsunuz arkadaşlar. Buradan 1.14.4'ü bulacağım ben. Siz istediğinizi bulun. Tamamdır. En son sürüm. Oradan öncelikle hilenin kendisini ve Fabric API'yi indirin. API'yi büyük ihtimal yanlış okudum, kusuruma bakmayın. Tamamdır. Fabric deniyor. Tamamdır, Fabric denildi. Arkadaşlar bu arada hemen kuruluma başlamadan önce ben size bir şey söyleyeyim. Ben böyle uğraşmak istemiyorum falan diyorsanız, basit bir iş ama yine de uğraşmak istemiyorsanız, neredeydi o? Heh. Ben size açıklamada şöyle bir RAR dosyası da vereceğim. Direkt link koyacağım. Oradan Fabric installer falan var. Buraya ben birkaç tane sürüm koydum. 1.14'ten 1.19.3'e kadar. Evet. Bunun sebebi ise şey. Bu benim normalde eski kanalımda yayınlanan bir videoydu. 1-2 yıl önce. Sonra kanala gitti işte. Ondan dolayı 1.19.3. Siz 1.20'lere falan kuracaksanız kendiniz kurmanız gerekiyor. Neyse. İndirildi. Aynen. Şimdi Windows ve R tuşlarına basıyorsunuz. Yüzde appdata yüzde yazın. Tamam deyin. Nokta Minecraft var. Burada mods klasörü oluşması gerekecek. Evet, oluşmuş. Evet, oluşmuş. Eğer oluşmadıysa gelip siz kendiniz oluşturabilirsiniz bu arada mods klasörünü, ama Fabric'i kurunca otomatik oluşması gerekiyor. Buraya atıyoruz indirdiklerimizi.
Tamam, yapıldı. Çok karmaşık.
Hay Allah. Allah'a şükür atmayı başardım artık şuraya ya. Yanlış indirmedim değil mi lan? 1.14 yazıyor nasıl? Tamamdır, kurduk. Şimdi kapatın. TLauncher'ı açabilirsiniz. Ya da orijinal Minecraft kullanıyorsanız. Orijinalde de kurulum tamamen aynı bu arada. Hiçbir fark yok. Tamamdır, açıldı. Şimdi oyuna Fabric üzerinden gireceksiniz. Burada gözüktüğü gibi. Kur mu? 1.14 değil. Tamam, pardon. Evet şu bak. Evet. Şununla. TLauncher oynayanlar böyle girecek. Şimdi Fabric Loader 0.16 falan. Şu normal Fabric'te girerseniz olmaz. Orijinal Minecraft'ta da aynı bu arada. Orada yanlış hatırlamıyorsam direkt Fabric'ten de girebiliyorsunuz. Ama yanlış hatırlıyorsam yine şu Fabric Loader falan ondan da girin daha garanti olması için. Ben açana kadar bir durdurayım videoyu. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi kurulmuş elimiz. Tabii ben de oyun niye 10 FPS anlayamadım. Oyun bilgisayarımla alakalı bir sıkıntı. Neyse ben bunu sonra ayarlarım. Kaç FPS alayım oğlum ben? 27, oha 1.14 girdim bir de. Neyse bu konumuzla alakası. Tamam, kayıt devam ediyor. Şimdi ben de Fullbright ve Killaura açıkmış. Evet, Killaura böyle bir şey. Direkt yani. Neyse. Dur lan, niye açılmadı yine? Ben şu oyunun sesini bir kısım ya. Tamam. Arkadaşlar sağ shift ile açıyorsunuz hileyi. Sağ shift ile yeniden, pardon, ESC ile kapatabilirsiniz. Çok özür dilerim. Ben şunu bir kapatayım da Killaura'yı. Kuruldu. Ben size biraz göstereyim. Hemen basıyorum. Auto Armor. Bu elinizdeki zırhları direkt giymenize yarıyor yanlış bilmiyorsam. Bakalım. Evet. Direkt giydim zırhları gördüğünüz gibi. Sonra X-Ray var. Tabii hiçbir hilenin olmazsa olmazı X-Ray. Ben dümdüz yarattığım için bir şey gözükmüyor. Ama bir hemen bakalım. Taş. Pardon. Ben nasıl bir insanım ya? X-Ray'i açık unutup taşların gözükeceğini sanıyorum. Böyle.
Aynen öyle çalışıyor. Sonra bakalım. Başka neler varsa göstereceğim. Auto drop. İstenmeyen eşyaları falan otomatik bırakıyor kullanılmaya. Auto fish sizin olta atmanıza gerek kalmıyor. Auto iksir direkt iksir düşük sınırını bırakıyor. İçiyor iksir, kullanıyor daha doğrusu. Auto build, otomatik yapı falan. Güzel yani. Kullanışlı değil. Full bright şey. Gece görüşü sınırsız. Evet. Hilemiz böyle. Uçma da vardı bu arada. Hemen uçmayı da göstereyim. Aynen. Bu survival'da da kullanılıyor bu arada. Hilemiz böyle arkadaşlar. Ama bir küçük bir uyarı geçeyim hemen. Bu hileyle yani gidip böyle hile koruması iyi ya da orta üstü falan olan bir sunucuya katılmaya çalışırsanız, yok ben X-ray ile içinden geçeceğim sunucunun, patlatacağım her yeri böyle böyle falan derseniz direkt banlanırsınız çünkü büyük bir hile olduğu için kolay tespit edilen bir hile ki çoğu hile böyle. Yani denemeyin derim. Ama ben denemiştim. <laughs> Girebildiğim sunucular var ya da kendi arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.